Arkadaşlar merhaba yeniden. Ee, şey bir şey yapmıştım ama bir şey oldu yani.
Hiç sorma, hiç sorma ya.
Neyse odunu kırma. Ha bu arada SkyLayer. Bir de kuzenim yanımda. Kuzen de geliyor.
Merhaba arkadaşlar.
Buldun mu aracı? Bekir, sende araç var mı?
O hatta öne girdi. Neyse bak birbirimize vurmak yok ha. Tamam mı?
Tamam.
Tamam o zaman.
Ben düşüyorum.
Arkadaşlar bir dakika.
Ben direkt şeye gidiyorum.
Ben öldüm, geliyor.
George'la.
Dur bir. Şu an sürekli ha, ha. Sen sakın vurma bana. Dur. Sen gelme buraya. Sen buradaki odunları kır. Oğlum gelme lan, beni takip etme.
Pardon.
Evet. Ya oğlum vurma ya.
Sen niye ölmedin?
Vurmaya devam edelim.
Odun mu kazıyoruz?
Hı hı. Dikkatli dikkatli dikkatli. Oh tamam.
Bana balta verebilir misin?
Ben de şu an biz şu an fakiriz oğlum ya. Dur bekle. Şimdi bana vurursan var ya ölürüm ben. Ondan şu köşeye geçeyim ben. Daha yapamıyorsun oğlum, bekle.
Konumu, konumunu görmedim ki ben ona.
Ee, arkadaşlar orada bir de bir on on beş saat bekliyoruz. Şu an.
Yok mu balta?
Aa, şimdi hospitale atmış.
Var balta al.
Ver.
Neyse. Odun kırım. Ay odun diyorum. Arkadaşlar kömür. Yok ya toplamayalım. Direkt bir aşağı kızıyorum. Niye gelme oğlum be?
Deve, deve yok burada.
Bizim adam düşmüş. Ya şuradaki şeyleri ben var ya. Hiç çakılları sevmiyorum.
Burada yukarıda adam var ha.
Peki sen neredesin?
Oo.
Heh. Kuzen sen neredesin?
Valla reçeteyle bana nasıl sıkıyor?
Ha? Ben ben aşağı inmişim. Sen niye atlıyorsun lan?
Bana balta verebilir misin?
Oğlum ben zaten odun zor topluyorum.
Sen şu anda neredesin?
Ben aşağı bak, ismim gözüküyor zaten.
Ama çok aşağıdasın.
Ha arkadaşlar orada şey Pa Pa P U B G çok güzel bir oyun. Yani oyna, oynamanızı tavsiye ederim. Vay çakallar. Görüyor musunuz tuzağı arkadaşlar?
Sen nasıl iniyor?
Bu nereden bana sıkıyor ya?
Şuradaki bloğu kır.
Ben Georgiov'dayım.
Ee, arkadaşlar.
Siz de Georgiov'dasınız.
Orada oradan in aşağı.
Nerede?
Arkadaşlar arka ölecektim sanki.
Burada kaldırması yok.
Kuzen.
Kuzen ne yapıyorsun? Bana balta versene.
İyiyim. Ha, o arada kardeş. Bende kazma var. Balta yok maalesef.
Tamam oldu.
Al şunu. Kedi karakterim o arada arkadaşlar. Dur bir dakika. Sakın beni vurma vurma.
Ya.
Bekir bu tarafta.
Bir dakika arkadaşlar.
Bu
Bir dakika. Aşağı. Aşağı.
kaçtı gitti değil mi?
Arkadaşlar buna nerede lan?
A, a, alış, alışkındır ya. Biz dört numaralı alışkınız. Bunlar şey yapma. Bizden oynamıyorlar. Yapacak bir şey yok ya. Ha. Ya sen, senin ne işin var orada dört numara ya? Yani bizden beraber oynasaydın ne olacaktı?
Arkadaşlar ölüyordum. Ne?
İki,
Arkadaşlar. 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 Arkadaşlar.
Abi. Oğlum.
Hiç bulamadım. Bekir orada şeyler arasa.
Zek arkanda.
Bekir şeyde de
Hani? Nerede?
Bekir evde karşı taraftaki evde de
Arkanda.
Oğlum bende yok.
adamlara ona göre.
Lan!
Arkalamasınlar.
Oğlum o nasıl orada?
Benim canım çok az.
Tabii.
O nasıl orada? Ya. Hayır.
Benim canım çok az.
Aha Bekir fişek var.
Alpay. Hiçbir şey de çıkmamış.
Aşağı mı iniyoruz?
Bekir sen ben alırım ben alırım.
Aha. E, parkur değil.
Parkur mu yapıyoruz?
Bu yaşam mücadelesi yapıyor. Aslan ne olabilir ki?
Aldım ya. Var altı x'i aldım.
Oo maden. Kazayım da. Acaba bunları kim koydu?
Bana balta verebilir misin?
Ya git ya. Balta balta yok bende zaten.
Ne var?
Hiçbir şey.
Kazma.
Arkadaşlar bunlar düştü. Ay, bu düştü mal gibi.
Şimdi bir altı x alayım.
Bana kazma ver.
Niye?
Tamam.
Aa vereyim sana, gel gel gel.
Ee, o arada şuradaki mal şeyleri toplayayım.
Gel vereyim gel. Al. Yo attım, al al al. Bende üç x var.
Ee, şimdi crafting table gel.
Ya kullanamıyor diye bir şey yok.
Ben bana fazla yanaşma kardeş. Ben senden korkuyorum.
Ya bana balta ver, e, kazma ver.
Kazma. Kazmayı zor buluyorum. Ne yaşıyorsun? Al al. Hadi. Git yer kaz, tamam mı? Aşağı kaz aşağı. Çekil.
Ne yapıyorsunuz?
Şu, şu kar doksan sekizi ben alayım.
Ee,
Altın buldum.
kızma kazma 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 kazamıyor. Neyse kaz kaz altındaysa.
Yo benim kar doksan sekiz yükseltilmiş ya.
Kömür çok lazım oluyor. Kaz.
Kar doksan sekiz daha iyi.
Dur dur sakın elleme hiçbirini.
Sen.
Elleme.
<laughs>
Oha.
Ha? Ee, dur. Neyse al al.
Ya aşağı kazıyorum ben.
Yo lootum benim tamamdır.
Full aşağı kaz. Hiç uğraşma. Onları sonra alırız. Ben şunları alıp hemen geliyorum. Arkadaş senin var ya ben ödüm koptu. Ya. Neredesin oğlum? Seni kurtardım sudan. Neyse.
Hadi gel aşağı kazıyoruz.
Ben geldim. Bura nere lan? Çiçekli neyse. Kötüymüş.
Güzel ha.
Dur dur dur. Elleme elleme sakın bir yere kazma. Sakın.
Kazıyorum.
Bekle kaz.
Bu ne? Şimdi çekil bir. Sen git bir.
Bekir. Verdi zaten alanı.
Dur oradan uzak dur. Oradan sakın hareket etme. Dur hareket
Ha
Aşağı,
et de.
gayret, ha gayret.
aşağı kazacağım.
Peki bu arabayı ben kullanıyorum.
Kaz sen, kaz sen.
Sen kullanamıyorsun.
Ben de bir etrafa bakayım. Arkadaş. Bu nasıl bir şey ya?
Bekir güzel bir yere git hata. Bekir drop var bak burada, drop atıyor.
Nasıl bir şey?
Bekir.
Ne oldu?
Çabuk gel.
Ulan orada fişek atarız.
Haydi bismillah. Güzel bir şey vardı.
Çabuk gel.
Geldim. Oğlum sen oraya kadar nasıl yapıyorsun ya?
Allah'ına burada ne var ya?
Ne yaptın?
Ha?
Çabuk gel.
Geldim.
Aşağı kaz.
Bir dakika. Bu ne? Bu ne oğlum? Dalga mı geçiyorsunuz adamla? Bu ne lan? Oğlum bu nasıl bir şey? Oğlum bu nasıl bir şey lan? Bu ne lan? Ben şunları toplayayım bari.
Kasayı mı açtı?
Sen devam et, ben bunları topluyorum.
Kasayı mı açtı? M dört yok.
Bak Zeki.
Hı. Sakın aşağı kazma. Sakın. Biliyorum ben onu, sakın kazma.
Sandıkta çok güzel şeyler var.
M dört yok ya.
Dur bekle bekle. Ben oraya nasıl geleceğim? Böyle koyarak. Ya dur. Bismillah. Sakın hareket etme. Sakın. S- sandığı açtın mı?
Zeki ne yaptın?
Arkadaş ben yanmadım. Yanlışlıkla sana vurdum. Sandıkta bunlar ne lan? Alıyorum o arada. Bir şey olur mu bilmiyorum da. Neyse eşyalarım biraz duruyor burada. Arkadaş.
Markete gidiyor.
Oğlum burada şey var lan.
Bende, bende para yok. Ver ver bakalım bir M dört alayım ya. Hayır sıkıntı yok.
Ya ben öldüm ya.
Arkadaşlar malsın o zaman. Allah Allah. Oğlum senin acil gelmen lazım buraya lan. Bunlar ne? Gel bak. Hepsi senin için gel. Hepsi senin için.
Ya beni bekle.
Bekliyorum. Bekliyorum. Fişek var mıydı lan bende? Neyse ben size gidelim.
Ha.
Arkadaş.
Ne oldu? Beni beni getirsene, ben gelemiyorum. Beni ışınla.
Olabilir. Olabilir.
Beni ışınla.
Aç.
Ya dur bir lan.
Keskin nişancı var hepimizde de.
Şuraya aç, şunu aç.
Oha.
Olabilir.
Dur sakın aşağı inme, sakın aşağı inme.
yedi altmış iki alayım biraz.
Aşağı inme, aşağı inersen ölürsün.
Biraz bomba alayım. Tamam, daha var süresi ya.
Arkadaş ben biz burayı nasıl geçtik?
Sen neredesin? Sen öldün.
Sakın hareket etme, sakın.
Uzatılmış şarjörü ne yapacaktın?
Geleyim mi?
Şey alacaktın.
Dur, gelme gelme, elleme. Elleme. Arkadaşlar, ölün lan siz bir.
Bak şuradaki çatıların bir tanesine güzel bir çatıya çıkalım.
Senin ben var ya.
Ben öldüm.
Dur. İn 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 in.
Beni ışınlasana.
On üç hangar aslında gerçi arkamız deniz
Sen in. Arkadaş biz buradan akidiş.
olabilir.
Akidiş. Benim canım yoktu akidiş.
Benim de.
Çakıldım.
Arkadaş burada karpuz var, alırım. Yerim.
Bak denizin kenarında üç tane hangar gözüküyor bak.
Arkadaş siz.
Gördün mü?
Neyse arkadaş. Arkadaş. Arkadaşını vudu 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 vudu.
Bak beni takip et, zaten hangarların üzerine geliyor.
Ben bir taktik deneyeceğim arkadaş. Sen ineceksen in. Aa taktik oldu. Hayır. Ne? Taktik işe yaradı.
Arkadaş.
Arkadaş taktiğim fişek bu bu. Şimdi balkabağı alayım da. Oo.
Çok açığı bırak. Alan alan dışı kaldım ben ya.
Ay onu
Taktik ben Zeki ben de taktik. Ee, kuzen.
Hı.
Ben de taktik yaptım.
He.
Çok iyi oldu.
Taktik he he olmuştur. Oldu mu lan herkes?
Evet.
Deniz tarafında mı?
Biz de yedik değil mi arkadaşlar? Yedik çünkü. Ya dur. Ay! Ay! Arkadaş. İn bakayım sen şuraya.
Alan orada zaten ya.
Tamam. Hmm. Akiş ben geldim gelmesine.
Yok onu o
Ben geldim. O da öldü.
Burada kartopu var.
kal kalsın orada o.
Ben de taktik deneyeceğim.
Kartop, kart, kardan adam. Hey kardan adam, kardan adam. Kardan adam. Kardan adam. Sen orada ne derdin var?
Beni ışınlasana.
Ya dur. Kardan adamı vurdum. Kardan adam bana vurmuyor.
Beni ışınla.
Kardan, kardan adam dertli galiba kardan adam.
Ya.
Kardan adam şuradan geçsene işte ya.
Yok ya drop'u değil. Ben bir tane eve eve girdim.
Kardan adam dertli galiba.
Ben çok kötü yerdeydim.
Kardan adam, kardan adam. Ben niye bunu koydum mal gibi? Çünkü ben malım.
Dur gideyim ya. Seni mi kıracağım?
Ya Akidiş. Akiş bir dakika Akidiş.
Beni ışınlayabilir misin arkadaş?
Akidiş bekle Akidiş. Akiş ben burada can, can müdahalesi edeceğim. Sen ne diyorsun? Akidiş!
Yok artık bindim gidiyorum.
Öldüm Akidiş. Neyse Akidiş. Neyse. Ona Akidiş. Bir dakika. Ben de tüküreyim Akidiş. Akidiş. Bir dakika Akidiş. Burada ne varmış? Tamam kreatif. Akidiş bir dakika ben, ben şu hile sayılmazsa bu. Akidiş.
Sana oyun.
Ana. Bir dakika Akidiş seni çağırıyorum. Şunları alayım bir.
Beni çağır arkadaş.
Çağırdım Akidiş. Akidiş, Akidiş bekle. Ya Akidiş dur be. Al. Al. Al.
Arkadaş beni bir daha çağırman gerek.
Ya Akidiş ölsün bu. Sen de kralı.
Şurayı da kırıyorum. Kırın.
Arkadaş beni ışınla.
Arkadaş burada fener var.
Ben geliyorum ya.
Beni ışınla arkadaş.
Dur bir arkadaş. Fener aktif oluyor mu artık? Anlamadım. Neyse arkadaş. Işınlıyorum arkadaş. Full aşağı kal arkadaş, tamam mı? Full aşağı kal.
Bana elmas verebilir misin?
Arkadaş yuh ama ya. Arkadaş bu odunları kırılacak önce arkadaş.
Bana e, kazma verebilir misin arkadaş?
Tamam arkadaş hem kazma hem balta veriyorum elmas. Ya da dur bir dakika. Şuradan sana bir ehliyet al. Bir dakika ondan önce şunu. Al şunu.
Aynen.
Al şunu. Bir de al şunu. Ya şimdi bir tane de şuna. Yeter arkadaş. Ben de geliyorum arkadaş yanına.
Vallahi açıkta
Sen kas sen kas. Ben, ben süzülerek böyle geleceğim.
Aa, elmas.
Arkadaş ben de bunlardan almak istiyorum ben arkadaş.
Elmas istiyor mu arkadaş?
Ne?
Elmas.
Yok istemiyorum arkadaş. Allah Allah. İstemiyorum tabii ki de.
Arkadaş çabuk gel. Bak.
Ha arkadaş onlarda hiçbir şey yok. Ya arkadaş şansımı ya arkadaş.
biliyorum ben.
Ana arkadaş elit verdi. Arkadaş sen de mi öldün? Ha? Arkadaş. Bak. Buraya düşmemeye çalışıyorum. Ondan şöyle yan atlayacağım dur. Arkadaş. Ben niye sürekli oraya atlıyorum? Neyse arkadaş.
Biliyorum ya, yukarıda da var abi. Yapacak bir şeyim yok.
Bir şey yok, bu hile herhalde. Neyse bakayım. Arkadaşlar orada şöyle bir şeydi. Biz tabi tam dolaşamadık. Ana, ana, gidiyor.
Bekir çatıda mı? Ha gördüm. Gördüm.
Akif. Kal oradan, oradan kaz.
Görüntüm yok ki ya.
Kaz.
Hii, burası tuzak.
Arkadaş.
Arkadaş dur bir. Altını kaz, altında yok arkadaş. Bana güven arkadaş.
Ha?
Altını kaz, altını kaz.
Emin misin?
Evet arkadaş. Kaz altını. Bana güven arkadaş.
Ha.
Arkadaş bana güven dedim değil mi arkadaş?
Evet ama ölürsün.
Arkadaş güzel, güven bana arkadaş.
Bir kişi mi?
Arkadaş bana güvenebilir misin? Tam yeri kaz ye. Kaz orayı. Orada yok. Orada yok. Orada yok.
Evin içinden vuruyor. Evin içinden. Araç araç geldi Bekir.
Arkadaş lav havuzunda izliyorum.
O tabii o, onlar alandan çıkamaz ya.
Buradan mı arkadaş? Arkadaş acil bir yere kom.
Dur bakayım bir hele.
Arkadaş tamam. Arkadaş lavda sakın yanma arkadaş. Şu an yanarsın.
Yok.
Gel benim yanıma.
Tamam arkadaş dur.
Çıktılar alandan. Ares.
Arkadaş çaktırmayın. Çaktırmayın arkadaş. Çaktırma arkadaş yani.
Evet, eskisi gibi vurmuyor.
Yani yani yani.
Çık çık çık.
Arkadaş. Spiderman. S P S P Spiderman.
Ben tam alana zaten kalkacaktım.
Spiderman.
Ben iki kişi olduğunu bilmiyordum ki.
S P S P Spiderman. Spiderman. Artık komsam mı bir yere Spiderman? Tamam Spiderman. Sen neredesin Spiderman? He dur doğru. Spiderman. S P S P Spiderman. Arkadaş ben en aşağı indim.
Nasıl?
Arkadaş.
Ay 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 ay.
Hileyle mi indin arkadaş?
Arkadaş asla. Arkadaş sakın en aşağı gelme arkadaş. Arkadaş şu bana, şu bana çarpsın arkadaş. Çarpamadı arkadaş. Buna, bu da çarpamadı. Tamam dur. Sakin ol.
Cam.
Sakin.
Cam. Cam.
Üstü kal. Üstü kal. Üstü.
Evet, verdim dedi.
Lan?
Lan arkadaş. Arkadaş.
Ne yaptın?
Arkadaşlar tüm alın.
Ha?
Ve hadi görüşürüz. Bay bay. Sen de bay bay de.
Bye bye.
Pam.